Ha.
Beyler bazı binalar var böyle etrafına lambalar yanıyor. Orada botlar var. Öldüremiyorsunuz. Çok zor. Öldürün.
Nereye gidiyoruz oğlum? <laughs> Onu söyle bana.
Tamam hadi atla bir şeye atla.
Gel.
Orası mı?
Orada bir şey var mı bilmiyorum. Şöyle girelim. Map'i iki defa oynadım. Tank görürseniz tankın arkasından gidin.
Tamam.
Tanka doğru gitmeyin. <laughs> Çünkü biz öyle bir squad killiyiz. Bu neymiş lan dedik. Tanka sıktık. Tank bir defa bize.
Var mı gelen?
Birebir map. 32 kişi sadece. 8 takım.
Yani bu gelen var mı cevabı bu mu?
Ya ben tek.
Bir de karanlık lan bura.
Evet. M249 var. Alan alsın.
Alper sever.
Adam geldi.
Nerede?
Şurada kapıda. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi.
Tamam. Çekil.
Bir tane daha geldi. Adamı yumrukluyordum lan. Bana da silah verin. Adamlara yumruk atmaya çalışıyorum.
Aa, buldum aldım direkt.
Aha.
Ben de UMP buldum bir tek.
Tam 1094 buldum.
UMP diyorum ne? Vektör.
Vektör buldum ben de zaten.
Beyler hadi gidelim.
Dur yeleği alayım Alper'cim.
Bak yolda tank nerede ya? Müslüman mı lan şu? Yok.
Şu karşı binaya gidelim. Orada loot var gibi.
Evet bence de.
İki katlı falan.
Hangisine gidiyoruz? Onu gösterin de.
Şu.
Ha, tamam. Biz de arkadakine gidelim Şükrü.
Aha. GS.
Pompalı.
Abdül üst kata çık sen direkt. Ya da dur ben çıkayım.
Yok GS mi UMP mi?
Aa, M24 buldum. <laughs> MP5K var.
Ben AK aldım ama çok pis pişman olacağım yine.
Siktir. Bana biri sıktı.
Nerede?
Duydum. Bir yerden sıktı ama.
Tank geldi. Sanki.
Görünme sakın.
Aha bak bana attı onu.
Nerede lan tank?
Adamı gördüm.
Açı.
Yer yön belirt.
Burada.
Ben buradan göremiyorum onu.
Aşağı atladı herhalde.
Ha gördüm.
Ses var. Ha, Alper'miş.
Ay.
Gördüm.
Vuramadım. Soldan.
Neresinde?
Kaçıyor.
Ay solumuzdan da var.
Sana nereden sıktı Alper?
Solumuzdan.
Şurada bak.
Oo.
Sikeyim ya.
Az siktir VSS değil. Biri bana gelir.
Evdesin değil mi? Safe'sin değil mi?
Evdeyim, evdeyim, evdeyim.
Geldim.
Gördüm.
Dur.
Ay. O nasıl bir VSS kullanmak lan?
Düşmeyin lan şu VSS'ye.
Geliyorlar. Sen dikkat et.
Duydum. Gelecek bir tane daha. Tek rushlamaz. Helal.
Bana diyebilir misin biri?
Ay.
Kit basın, bir şey basın da. Şükrü. O dur. Bir yerden sıkıyorlar Abdül'e.
Az siktir ya.
Şu yine şu evlerden bir yerden sıkıyorlar.
Abdül. Dur Abdül'e orada.
Hadi.
Dur lan, beni <laughs> bloklama.
Vurdum oğlum, vurdum, bir şey yapmıyor.
Ha, vurdun mu?
Hayır, durdum.
Ha. Şükrü'yü aldın mı Alper?
Alsana lan. Almadım. Siz daha yakınsınız diye. Tam Şükrü'ye koşuyor.
Kitin var mı? Bana kit lazım. Benim kitim yok.
Bakacağım.
Ve bir şey diyeyim mi?
Var.
Diğer şey çok uzak.
Birebir map değil mi? Koşarız. Ben yavaştan koşuyorum. Çünkü benim de hiçbir şeyim yok.
Şükrü'yü kaldırdınız mı?
Hı hı.
Kalktım ben, kalktım.
Aha.
Ya tank var önümüzde bir yerde.
Ya bir şey olmaz, yürü.
Tam önümüzde oğlum.
Hayır hayır hayır. Ah, aha.
Aha, burada loot var. Kar 98 var loot'ta. Sağımızda çatışıyorlar. Bence götüm götüm şuradan gideriz ya.
Tanka sıkıyor.
Gel gidelim. Ama alanın içindeyiz hala.
Tam çıkacağız şimdi.
Abi bir şey diyeceğim, ben bir eve girdim ve evin içinde.
Tank evdekilere sıkıyor.
Evet evet, gördüm gördüm. Ben giriyorum buradan.
Oğlum çok farklı yerlerdeymişiz.
Yo, biz tankı ignorelayıp gelmeye çalıştık.
Ay. Canım çok az kaldı.
Tank bende ya.
Ve hiçbir şey.
G36C var. Benim de hiç... Aha, kit buldum.
50 mermim kaldı.
Aha, ben de kit buldum.
Abi tankın arkasından gidiyorum ama inşallah bana sıkmaz. Sıkmadı vallahi.
Yanımızda ses var Abdül.
Benim.
Okey.
Bizimkiler.
Yelek bir bile olsa talibim. Aha.
Aa, var burada. El bombasını alayım ben. Bandaj var.
Alper neredesin Alper?
Benim
Alper.
Ben safe'e girdim.
iki silahım da bomboş ya.
Şükrü M24 atar mı?
Tankı gördüm.
M24 bırakacaksın mı?
Aha,
Tank
TKT atarım.
olur.
325'in oradan geçti ha.
Ah.
Ben Alper'e doğru gidiyorum.
Tank vardı o tarafta, ne yapayım?
Beyler.
Tam işte 325'in o tarafa doğru gitti.
Hadi.
Bizim olduğumuz yerden. Koşuyorum Alper'e doğru.
Abi güneş bana doğru vuruyor ya. Bir bok görmüyorsun.
Arkamız
Ya.
Nerede?
100 tarafında. Görmedim tam.
Ya adama aldım, mermi yok dedi.
Yıktım. Yıktım. Yalnız zonun içinde adam. Ben koşuyorum. Öldü. Hay Alper.
Hay. Ne oluyor?
Loot var mı Alper buralarda?
Helikopter bana ışık tuttu. Bir şey mi olmuş?
Kaç. Kaç.
Sana ışık tuttuysa Tanrı sana gösteriyordur.
Bence de öyledir.
Oğlum helikoptere gözükmeyin deseydiniz.
Ne bileyim oğlum helikopter mi var?
Kanka map'i o kadar bilmiyorum.
<laughs> Şükrü de bilmiyor ki. Oğlum bu map'i kimse bilmiyor.
Oğlum tepemde helikopter var.
Bu map etkinlik map'iydi oğlum.
<laughs> Boş ver.
Neydi? Çılgın tavuk muydu?
Boş ver Alper, bir şey olmaz. Sen kimle çatışıyorsun?
Ben kimseye çatışmıyorum.
Köprünün üzerinde adam var. Köprünün üstünde adam var Alper.
Benim üstümde mi yani?
Evet, ben koşuyorum şeye doğru, Şükrü'ye doğru.
Ben niye köprü üstü adamı görmüyorum?
Orada çatıştılar. Burada AK ile Beril var. MK12 var.
Bak botların sesini duyuyor musun?
Hayır.
Hayır.
<laughs>
Şimdi yanlışlıkla botu falan açarsam bana sövmeyin.
Koşuyorum karşıya doğru. 7 kişi kaldı. 4'ü biziz lan.
Ha.
Şey diyeceğim de daha kapışmadık.
Nasıl?
Nasıl oğlum? İki kişi öldürdüm.
Ha, bir kişi de ben öldürdüm. Yo, 2 öldürmüşüm ben de.
Ben 4 mermi sıktım.
Başında bir öldürdüm bir asistim vardı.
Aa, adam bana geldi.
Gel bize doğru. Gelebilecek misin?
Ha bak botların olduğu yer. Kırmızı kırmızı ışıkları yanıyor.
Alper nerede adam?
Dibimde bir yerde. Altımda ya da.
Gördüm. Binanın içinde. Başka bir yerden daha sıkıyor. Tank sıkıyor, tank sıkıyor. Gir eve gir.
Ev nerede oğlum?
Altımdan girdi.
He?
Altımdan girdi adam.
Bence kaçabilirsin Alper bize doğru be.
Ölmüş öldü.
Öldürdüm.
Alper'cim hadi gel. Oydu benim o senin altına giren sıktığım adam. Yelek 2 var burada, yelek 2'niz yoksa.
Oğlum bu ne? Bura kapalı.
Helikopter uzakta.
6 kişi kaldı. 2 kişi kaldı. Boost basayım da ben de. Madem 2 kişi kaldı.
Helikopter yukarıda lan.
Ne yapacağız?
Beni gör.
Helikoptere sıkacağız mı?
Ah bilgisayar tamam.
Onu hiç anlamadım. Bir anlasam. Hadi şu büyük hangara giriyoruz değil mi?
400 tane Vesper mermim var. Ha?
Çünkü senin kırmızı ışıklar dediğin yer neresi?
Binanın etrafında kırmızı ışıklar yanar kanka.
Alper geliyorum, girelim.
Kit var burada bakın iki tane.
Şu saatten sonra kit kullanmayız oğlum. 3 tane var bu.
Aa, siktir.
Aha. Abdül'e sıktılar. Beyler W tarafından sıkıyorlar.
Sol taraf, sağ.
Adam şeyin üstünde. Varil gibi şey var ya.
Ha, anladım.
Düştü.
Ha, arkadaşı da orada.
Bombanız var mı?
Olması lazım. Hadi be.
Öldü.
Adam görmedim.
<laughs>
<laughs>
Sonra da diyor ki şey.
Ne? Babçiki bav.
Çat.